Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on Eylül iki bin yirmi dört Salı, piyasalar kapandı. Tamamen durgun bir seyir izledik bugün. Çünkü bunun nedeni yarın A B D tarafında enflasyon verileri gelecek. Tüketici enflasyonu gelecek. Ayın on ikisinde de üretici enflasyonunu alacağız. Aynı zamanda yine Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. yirmi beş baz puanlık bir indirim yapması bekleniyor A B D Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın ve bunun piyasaya etkilerine az sonra bakacağız. Hem ons tarafında hem gram tarafında altın ve gümüşte yatay bir seyir, nispeten yatay pozitif bir seyir vardı bugün. Yani bu durgunluğa, piyasalardaki bu durgunluğa fırtına öncesi sessizlik diyebiliriz. Kaldı ki aynı şekilde A B D borsalarında da e, ılımlı bir açılış oldu. Herkes bu verilere kilitlenmiş durumda. Bakalım ne olacak? Yarından itibaren artık piyasalarda bir hareketlilik başlayacak. E, detaylara geçmeden önce her zaman vermiş olduğunuz destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bundan sonra da beğenileriniz ve yorumlarınızla desteklerinizin devamını dilerim arkadaşlar. Şimdi hem ülkemizde hem de dünyadaki gelişmelerin ne kadar yoğun olacağını, yani yarından itibaren söyledikten sonra biliyorsunuz Fitch'ten bir not artımı geldi ama görünümü durağına çekmişlerdi. E, Fitch'ten devam ediyor arkadaşlar. Yani e, sözlü yönlendirmeler mi diyelim, ne diyelim? İşte Fitch tarafında Türkiye'de sıkı duruşun süreceğine ilişkin güvenimiz yüksek diyor. Yani burada şu anda Türkiye'de uygulanan politikalardan memnunuz, iyi gidiyorsunuz ama sanki sizin faiz indirecekmişsiniz gibi e, bir kaygımız var anlamında söylemler de geliyor. Ve bu satır aralarında sanki bunu ima, ima edermiş gibi de e, sözler bu aralar çok sık gelmeye başladı. Çünkü yıl sonu yaklaşıyor. Piyasalardaki, Türkiye'deki en azından genel beklenti Ekim-Kasım ayında az da olsa bir faiz indirimi olması. Fakat bu yabancı kuruluşlardan, bankalardan gelen baskı da oldukça fazla diyebiliriz. Bakın aynı şekilde H S B C'den de e, Türkiye'ye bazı tavsiye niteliğinde e, açıklamalar var. Ne demiş H S B C? Türkiye için önden yüklemeli gevşeme tahmini başlıklı yazısını okuyorum Bloomberg'in. Açıklama özet olarak şöyle: yılın ilk yarısında önden yüklemeli faiz indirimleri beklediklerini söylemiş arkadaşlar. Burada iki bin yirmi dört yılı için herhangi bir e, beklenti söz konusu değil. Raporda Türkiye için yumuşak iniş beklentisinin korunduğunu ifade ederlerken büyümeye yönelik risklerin de aşağı yönlü kaldığı vurgulandı. H S B C bu yıl için büyüme beklentisini yüzde üç seviyesine indirmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz O V P'de de hem enflasyon beklentisi hem de büyüme rakamları revize edilmişti. Enflasyon yukarı yönlü, büyüme aşağı yönlü revize edilmişti.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bir açıklaması vardı biliyorsunuz arkadaşlar geçtiğimiz gün. Hem büyümeyi gerçekleştireceğiz hem de enflasyon aşağı yönlü hareket edecek diye bir açıklama gelmişti. Bu da bazı soru işaretlerini de beraberinde getirmişti. E, fazlaca tartışıldı bu geçtiğimiz iki gün içerisinde. Yani iktisatçılar tarafından e, şöyle dendi. Yani büyüme olduğu yerde enflasyonun aşağı yönlü hareket etmesi zor olacaktır. Çünkü büyümeyi destekleyen faktörler talep yaratıcı faktörler olduğu için talebin artması da enflasyonu arttıracaktır gibi yorumlar geldi. Bir de biliyorsunuz on bir Eylül geçtikten sonra on sekiz Eylül Fed faiz kararı var arkadaşlar. Burada da Fed'in faiz indirimi ne olacak? yirmi beş baz puan mı olacak? elli baz puan mı olacak? E, bu beklenti var. Tüm piyasanın beklediği yirmi beş baz puan bir indirim. Zaten görüyorsunuz yüzde yetmiş bir oranında e, bir yirmi beş baz puan indirim bekleniyor on sekiz Eylül'de. E, yirmi, yüzde yirmi dokuz oranında da elli baz puan bir indirim bekleniyor. Fakat elli baz puan bir indirimin olacağını ben zannetmiyorum. Zaten e, benim dışımda tüm piyasa da böyle beklemiyor. Çünkü e, resesyon kaygılarını yükseltecektir böyle bir durum. Ve yirmi beş baz puan bir indirimle on sekiz Eylül geçecektir arkadaşlar. Bir de Avrupa Merkez Bankası'nın e, faiz indirimi e, beklentisi var biliyorsunuz. yirmi beş baz puan bir indirim bekleniyor. E, tabii bu da Euro dolar paritesinde dolar lehine bir değişikliği de beraberinde getirecektir. Hatta Morgan Stanley'in bir açıklaması var. E, diyor ki Euro'da sert düşüş tahmini diye bir başlık yine Bloomberg'in haberinden. Morgan Stanley Avrupa Merkez Bankası faiz indirimlerine hız verirken Euro'nun yüzde yedi değer kaybedeceğini öngörüyor demiş arkadaşlar haberinde. Bu da paritede dolar lehine değişiklik yapacaktır. Ve hatta G on döviz stratejisti başkanı David Adams Bloomberg'e verdiği röportajda Euro'nun yıl sonuna kadar bir sıfır iki dolara düşmesini beklediğini ve bunun da mevcut seviyelerden yaklaşık yüzde yedilik bir değer kaybı anlamına geldiğini belirtmiş. Fakat pek çok ekonomist de bunun tam tersini düşünüyor arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde Euro lehine paritenin bozulacağını bekleyenler de var. Dolar ne yönde arkadaşlar? Dolar T L kuruna isterseniz bir bakalım. Dolar T L kuru otuz dört lira sıfır üç kuruş seviyesinde şu anda saat on sekiz yirmi altı itibarıyla e, tamamen gördüğünüz gibi açıldığı seviyeye gelmiş durumda. Tabii bunun nedenlerinden bahsedecek olursak çok fazla her zaman bahsediyoruz ama tekrar üzerinden geçelim. Hem Biliyorsunuz kur korumalı mevduatın cazibesini azaltmak, carry trade'de pozisyon almış yabancıyı çok fazla ürkütmemek olabilse de sürdürülebilirliği tartışılır arkadaşlar. Burada Ekim ayı ile birlikte e, az da olsa hatta Ekim ayına kadar e, kademeli olarak yükselişleri Ekim ayında da otuz altı otuz yedili seviyeleri görmeyi bekliyorum. Bunu her zaman söylüyorum. E, çünkü dolar T L kurundaki basınç oldukça birikti. E, bunu çok uzun süreli bu seviyede eğer tutulmaya gayret edilirse bunun sonucunda e, yükselişlerin çok daha şiddetli olma ihtimalini de göz ardı etmemek lazım. Tabii dolar T L kurunun buralarda olması gram altındaki yükselişlerin de sınırlı olmasına neden oluyor. İsterseniz önce ons altından başlayalım. Ons altın yine iki bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine attı ve burayı e, kuvvetli bir şekilde savunuyor arkadaşlar. iki bin beş yüz dolar seviyesini şu anda da iki bin beş yüz on üçe yakın bir seviyede yüzde sıfır nokta yirmi altı bir yükselişle e, yarınki verileri karşılamayı bekliyor. Dünden beri dediğim gibi bir yükseliş var. iki bin beş yüz doların üzerine attı ve buralarda devam ediyor. Yarın büyük ihtimalle enflasyonun beklenene yakın veya bir miktar altında gelmesiyle birlikte yükseliş biraz daha artacaktır burada. Tabii bu artışlar aynı zamanda gram altına ve e, gram gümüşe de yansıyacak. E, bugün gram altın şu an için resmi kuru olarak bankalar arası kurda iki bin yedi yüz elli T L civarında. Bugün kapalı çarşıda iki bin yedi yüz doksan T L ile iki bin sekiz yüz beş T L arasında gidip geldiğini gördük. Genelde iki bin sekiz yüz T L civarındaydı. Yarınki A B D enflasyon verisinden sonra dediğim gibi beklentiler dahilinde veya beklentinin biraz altında bir enflasyon verisi gelirse o zaman yükselişleri biraz daha e, sert olduğunu görebiliriz. Bakacağız yarın on beş otuzdan sonra bunu da hep birlikte görmüş olacağız. E, gümüş tarafına bakacak olursak ons gümüş yirmi sekiz dolar otuz yedi sent civarında yüzde sıfır virgül sıfır sekiz bir yükseliş var. Tabii beklentiler hep yarına odaklanmış durumda. Burada da yirmi yedi doların altına inmediği sürece bir sıkıntı görmüyorum. yirmi yedi doların altına geldiğinde de ons gümüş ve gram gümüş tarafında pozisyon almak mantıklı olacaktır. Gram gümüşe bakacak olursak arkadaşlar otuz bir lira sıfır dört kuruş seviyesinde yüzde sıfır nokta otuz beş bir yükseliş vardı bugün gram gümüş tarafında. Burada aşağıda takip edeceğimiz seviye otuz T L'ler. Onun altına gelmesi e, gayet e, güzel bir alım fırsatı olur. otuz iki T L'nin üzerine gelmesi de yükselişlerin hızlanacağı anlamına gelir.
Hızlıca darphane altın sertifikasına bakalım arkadaşlar. yirmi sekiz lira on dokuz kuruş seviyesinde e, ılımlı bir yükseliş vardı bugün. G M S T R gümüş fonuna baktığımızda yüz doksan altı lira yetmiş kuruş seviyesinde aynı e, darphane altın sertifikasında olduğu gibi burada da kısmi bir yükseliş var. yüzde sıfır nokta yirmi beş bir yükseliş var. Gelecek verilerin ben altın ve gümüş tarafına yarayacağını düşünüyorum yarın gelecek olan verilerin. Tabii ki bu dolayısıyla darphane altın sertifikasına ve G M S T R gümüş fonuna da e, yarayacaktır arkadaşlar. Dolar endeksinde bir miktar yükseliş görüyoruz. Bunun nedeni de yarın e, Avrupa Merkez Bankası tarafından gelecek olan faiz indirimi beklentisi, bu bir miktar dolar endeksinde güçlenmeye neden oldu. E, fakat yine hem faiz indirimleri olması nedeniyle hem de jeopolitik gerginlikler nedeniyle, çünkü Ukrayna tarafından yine sıkıntıların, Rusya-Ukrayna tarafından sıkıntıların arttığını görüyoruz. Bu sebeple hem faiz indirimlerinin e, gelecek olması hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında e, A B D on yıllıklarına olan talebi arttırdı. Hem güvenli liman adına hem de faizlerin düşecek olmasıyla birlikte daha da aşağı gelme ihtimalinin yüksek olması nedeniyle e, buraya gelen talep de on yıllıkların e, faizini üç nokta altmış altıya getirdi. yüzde sıfır nokta doksan üç bir düşüş var A B D on yıllıkları tarafında. Şimdi arkadaşlar borsa tarafına gelecek olursak borsada kan kaybı devam ediyor. Bunu ben iki buçuk belki de üç aydır söylüyorum. E, bu kan kaybının da hala devam edeceğini ve bir hikayenin oluşmadığını görüyorum. Bunun için bir ateşleyici faktör, bir açıklama, e, bir gelişme olması gerekiyor ki artık endeks yukarı yönlü hareket etsin. Bugün de yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz bir düşüşle dokuz bin altı yüz yirmi dört puandan kapattı. E, ben Ekim ayından itibaren, Eylül ayında bir şey olmasını beklemiyorum ama Ekim ayından itibaren e, dolar T L kurunda da o zamana kadar e, belli bir yükselişle birlikte dolar bazında ucuzlayan bir BIST yüz endeksi göreceğiz. Genel anlamda tüm endekslerde bir ucuzlama, dolar bazında bir alım fırsatı oluşmasını bekliyorum ve bu da hem Avrupa tarafında hem de Amerika tarafında Fed tarafında faizlerin indirilmesiyle birlikte yabancının da ilgi odağı olacağını düşünüyorum ve Ekim ayı itibarıyla bir yükseliş bekliyorum borsa tarafında ve o zaman ben de pozisyon almayı düşünüyorum ama bugün için herhangi bir e, heyecan, bir alım fırsatı göremediğim için e, bununla ilgili bir yorum yapmak da istemiyorum. Her gün aynı şeyleri söylemek de oldukça sıkıcı oluyor arkadaşlar. Bekleyeceğiz, göreceğiz. E, şu anda pozisyonu olan arkadaşlarımız için e, satıp çıkmak çok uygun olmayabilir. Yeni alımlar için de e, yükselişlerin başlamasını beklemek mantıklı olabilir. Çünkü e, ben önümüzdeki günlerde eğer ki düşüşler devam ederse dokuz bin beş dokuz bin dört yüz ardından dokuz bin iki yüz seviyelerini takip etme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yarın olmadan çok fazla e, yorum yapacak bir şey yok. Her şey durağan bir şekilde devam ediyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın gelişmelerle daha detaylı, açıklayıcı ve pozisyon almayı gerektiren yorumlarla birlikte oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.